Karşımda bir oyun var, bana bakıyor. Adı Guardians of the Galaxy. Zerre heyecanlanmadığım, oynamak için heveslenmediğim bir oyun bu. Açıkçası filmlerden tanıyıp da seven çok Guardians of the Galaxy ama ben filmlerin de hayranı değilim. Dolayısıyla oyuna karşı özel bir ilgim de yok yani. Bir de oyundan sorumlu firmamız Square Enix. Daha önce Avengers isimli bir oyun yapmışlardı ve oyunun barındırdığı potansiyeli çöpe atmışlardı. Onu da bayağı eleştirmiştik. Şimdi yine Square Enix ve Marvel işbirliğini görünce insanın çok heyecanlanası gelmiyor be. Bir de oyunun yayınlanan videosu da çok böyle insanın içini açmıyor. Yani neresinden baksanız Guardians of the Galaxy için heyecanlanacak bir şey bulamıyorum. İşte bu düşüncelerle oyunun başına geçtim. İlk kez böyle oturdum. Oyunu açtım ve aşağı yukarıda 15 saat sonra oyunu bitirmiş bulunmaktayım. Ve enteresan bir şey söyleyeceğim. Ben bu oyunu sevdim lan. Aa, şok. <laughs> Oğlum bayağı şaşıra şaşıra sevdim yani. Hani ciddi ciddi Allah Allah ben bunu bayağı seviyorum lan galiba diyerek sevdim. Neden şaşırdın diyeceksin. Çünkü bazı oyuncular bu oyunu hiç sevmeyecekler de ondan. Bir kesim için acayip eğlenceli bir deneyim olacak. Bir başka kesim için aşırı sıkıcı bir oyun. Ben işin eğlenen tarafındaydım ama inanın bana sıkılan tarafında da olabilirdim. Çok acayip bir deneyimdi benim için yani. Anlatayım. Oyunun olayı ne? Elimizdeki oyun aslında bir aksiyon macera oyunu. Guardians of the Galaxy mensubu 5 karakterle içerisine daldığımız bir macerayı yaşıyoruz. Fakat bizim yönettiğimiz karakter tek bir karakter. Star Lord. Bu dostumuz. Biz sadece Star Lord karakterini yönetiyoruz ve onunla beraber hikayeyi deneyimliyoruz. Ama diğer karakterler devamlı etrafımızda. Fakat onları kontrol etmiyoruz. Şimdi bu aksiyon oyunumuz bir açık dünya oyunda değil. Öyle yan görevmiş, aktiviteymiş falan gibi şeyler yok. Her bölüm farklı yerlere girip düz koridor halinde ilerliyorsunuz. Daha önceki Avengers oyunu gibi öyle item düşüreyim, işte geniş haritada şuraya karakter kastırayım, burayı döveyim falan öyle boş işler peşinde koşmak yok abi. Tamamen hikayenin gerektirdiği yere gidiyorsunuz. Hikaye odaklı bir ilerleyişiniz var. Benim için oyunun ilk artı noktası burası. Çünkü biliyorsunuz açık dünya oyunlarından artık baymış bulunmaktayım. Hepsi birbirine çok benzemeye başladı. Yani firmalar sırf açık dünya yapacağız diye kendilerini ondan daha büyük göstermeye çalışıyorlar. Bazı oyunlar gibi sırf yapmak için yapılan geniş bir harita yok burada. Ya da sırf koymak için konulan yan görevler falan da yok. Düz akan bir oyun işte bu. Ve son yıllarda büyük prodüksiyonlu oyunların hiçbiri böyle düz ilerlemiyor. İşte Last of Us'ı hatırlıyorum. Uncharted'lar kısmen buna bir örnek. Sony'nin oyunları biraz daha böyle düz akıyor. Devil May Cry'lar var işte. Resident Evil buna hani biraz daha girer. Ama bunlar dışında kalan neredeyse tüm oyunlar böyle bir açık dünya olsun, geniş harita olsun, bir şeyler olsun bunlara kasıyor. İnsan böyle eskilerdeki gibi işte Max Payne'ler gibi, Splinter Cell gibi hem üst prodüksiyon kalitesi olan hem de böyle düz akan oyun istiyor. Guardians of the Galaxy'nin bu mantalitede olması benim için hoş oldu. Ama beni oyunla ilgili şaşırtan şey kesinlikle bu değil. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Ben başka bir şey şaşırdım. Benim şaşırdığım şey oyunun hikaye sunumuna ciddi özenmiş olmaları. Bakın şaka yapmıyorum, harbi özenmişler lan. Hani muhteşem ara sahneler, müthiş bir sinematik falan öyle bir şeyden bahsetmiyorum abi. İnanılmaz seviyede diyalog kasmışlar oyunda. Ben bu oyundaki kadar diyalog kasılan başka bir aksiyon oyunu oynadım mı yemin ediyorum emin değilim ha. Hani Uncharted'lara deriz ya böyle işte Nathan Drake hep şakalaşır, işte bir karakteri vardır. Yanındakine takılır falan, onlar ona takılır. Uncharted bu konuda iyi bir örnektir deriz ya. Oğlum Guardians of the Galaxy'de 5 karakter, şu 5 karakter öyle bir goy goy yapıyor ki kendi arasında. Nathan Drake sessiz çocuk kalır bunların yanında yani. Öyle bir muhabbet çeviriyorlar. Oyunu yapan ekip neredeyse her koşula, her şarta göre bir diyalog eklemiş oyuna ya. Bölüm içerisinde böyle dümdüz yürürken bir anda bir şey yapıyorum böyle alakasız, sağa dönüyorum, sola dönüyorum falan. Hemen Oradan biri diyor ki kardeş hayırdır nereye gidiyorsun? Laf sokuyor falan böyle. Lan diyorum buraya diyalog mu yazdınız bir de? Bölüm içerisindeki alakasız yerlerde alakasız diyaloglar çıkıyor böyle. Kafamı yukarı kaldırıp bakıyorum mesela oradaki karakter ona laf sokuyor. Sola gidip bir şey alayım diyorum ekstra hemen onunla ilgili bir laf sokuluyor falan. Arkamı dönüyorum laf sokuyorlar. Sola bakıyorum laf sokuyorlar. Yani devamlı bir konuşma var. Devamlı bir olaylarla alakalı yorum yapma var. Oyunun bir noktasında böyle haritadaki bir yere sıktım. Boş bir yere, alakasız bir yere. Hemen oradan laf geldi mesela. Hayırdır bizim görmediğimiz bir düşman mı görüyorsun görünmez diye böyle. Lan dedim boş sıkmaya da mı diyalog yazdınız? Oynarken o kadar şaşırdım ki bayağı rol yapma oyunu gibi her şey diyalog yazılmış yani. Last of Us Part 2'de bu kadar kasmamışlardır lan. Yapımcılar bayağı düşünmüşler, demişler ki oyuncunun yapabildiği her şeye karşı bir diyalog ekleyelim. Peki bu durumun benim gibi bir oyuncu için artısı ne oldu dersiniz? Karakterlerin inandırıcılığı arttı derim. Şimdi herhangi bir oyun oynadığınızı hayal edin. Herhangi bir oyun. Oyun sizden bir yere gitmenizi istiyor. Siz de gidip başka bir şey yapıyorsunuz. Oyunun istediği yere değil de farklı bir noktaya gitmeye karar veriyorsunuz. Normalde böyle bir durumda ne olur? Yanınızdaki NPC'ler ya beklerler. Sizin tekrar rotaya girmenizi beklerler. Ya da derler ki geri dön. Hani ilerlememiz lazım. Yani böyle sığ bir muhabbet döner geçer biter. Odun gibi dururlar. Fakat burada diğer karakterler sizin nereye gittiğinizi fark edip onunla alakalı muhabbet çevirmeye başlıyorlar. Hayırdır hazine mi avlıyorsun? Hayırdır orada bir şey mi gördün? Hayırdır şu mu var? Hayırdır bu mu var? Yani acayip derecede yaptığınız her şeye organik bir cevapları var. Sanki karakterlerin böyle hani bağımsız bir yapay zekası var da sizi takip ediyorlarmış gibi gerçekten bir ürkütücü yani. Stanley Parable gibi. Çok fazla oyunda başıma gelen bir şey değil bu. Guardians of the Galaxy'de bu kadar özenli çalışmış olmaları inanılmaz şaşırttı. Oyunla ilgili bu noktadan konuşmaya başladım çünkü bence oyunun en vurucu noktası burası. Hani oyunda mesela hikayeye müdahale etme şansımız da var. Düz aksiyon oyunu ama tıpkı bir Telltale oyunu gibi, Walking Dead'ler gibi falan hikayeye müdahale edebiliyoruz. Öyle her saniye her an seçim yapmıyoruz ama bazı bölümlerin akışını değiştirip olayların gidişatını farklı hale sokabiliyoruz. Ve hakikaten bazı bölümlerde ciddi değişiklikler oluyor. Bir aksiyon oyununa göre kimsenin beklemeyeceği seviyede güzel bir çeşitlilik katmışlar buraya. Ama olayın özü bahsettiğim bu diyalogların bolluğu, çeşitliliği ve güzelliğinde yatıyor. Çünkü bunlar olmasa geri kalan hiçbir şeyin önemi kalmaz. Kritik konu buradaki karakterlerin kendi aralarındaki etkileşimi. Ben bu karakterleri yazan insanlara helal olsun dedim ha. Ki bunu söylüyorum, ben bir Guardians of the Galaxy yani şu filmden bahsediyorum. Bunun bir fanı değilim, bakın tekrar hatırlatayım. Kötü film diyemem ama bir fanı değilim. Fakat oyunu bitirdikten sonra ilk filmi tekrar seyretmek istedim. Acaba ilk film de çok iyiydi de hani ben oyuna karşı gereksiz mi yükseliyorum diye böyle merak ettim ve tekrar seyretmek istedim. Ve tekrar seyrettikten sonra kendimce emin oldum ki buradaki karakterler buradakinden çok daha başarılı. Biliyorum bir tanesi 15 saatlik oyun, diğeri 2 saatlik film. Kıyaslamak doğru olmayabilir ama kendimce kıyaslıyorum lan işte ve vardığım kişisel bir sonuç bu. Ben bu tipleri bunlara göre daha sevilesi buldum. Kendi aralarındaki ilişkiler güzel verilmiş, oyundaki mizah gayet iyi, hatta yeri geliyor beklemediğim seviyede sert espriler de dönüyor. Yeri geliyor bana çok gitmeyen garip Amerikan mizahı da yapılıyor falan ama genel anlamda ben diyalogların yazım kalitesine ve bolluğuna 10 üzerinden 9 veririm. Bu kadar çıtır çerez gözüken, bu kadar böyle vasatlık kıyılarında gezdiğini düşündüğüm bir oyunda karakterlerin bu kadar hoşuma gitmiş olması beni çok şaşırttı ya. Kesin sevmem diyordum halbuki. Bayağı ön yargılı girmiştim <laughs> yani oyuna karşı. Bununla beraber hikayenin de genel havasını beğendim. Hani zaten karakterleri beğenmiş olmam hikayeye karşı da bir artı katıyor da başından sonra direkt tahmin edebileceğiniz bir hikaye koymak yerine katman katman açılan güzel bağlanan bir iş olmuş.
Hikaye güzel derken dramatik açıdan yoğun bir hikaye beklemeyin. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ama çıtır çerez bir aksiyon oyunu için hikaye bence gayet yeterli. Bunu böyle söylememin sebebi şu abi, yakın zamanda çıkan oyunları bir düşünün. Far Cry 6'nın mı hikayesiydi yani? Hani Deathloop'un mu? Tamam, Deathloop gene kötü değildi ama bence bu kadar özenli bir iş yoktu Deathloop'ta. Öyle bir amacı da yoktu. Yani şöyle düşünüyorum, oynadığım hani böyle çıtır çerez aksiyon diyebileceğim, böyle dramatik yapısı çok kuvvetli olmayan, eğlenceli bir aksiyon sunan oyunlar arasından bu kadar özenli güzel hikaye. Devil May Cry mesela çok keyifli oynanış var ama hikayesi bence sıkıcıydı yani. Neyin hikayesiydi böyle? Düz aksiyon oyunları arasından hani rol yapma oyunlarının hikayesi iyi olur. Hikaye beklersin. Ama aksiyon oyunundan hikaye böyle bam diye vuran Gears of War'un hikayesi, Gears 5'in hikayesi hiç etkileyici falan değildi. O yüzden şaşırıyorum zaten bu oyunun <laughs> hikayesinin böyle olmasına. Ama tekrar hatırlatıyorum. İşin temeli ne hikayesine ne seçimlerine. İşin temeli karakterlerin kendi arasındaki diyaloglarına gösterilen özende. Ancak kısmına gelelim artık. Tık tık tık. Yapamadım lan. Tırırım. Oyunla ilgili bu bahsettiğim durum onu herkes için süper bir oyun yapmaya yetmez. Ve bu da çok normal. Öncelikle oyunu niye sevdiğimin altını çizeyim istedim. Şimdi niye sevilmeyeceğinin altını çizeceğim. Size dediğim bu aşırı diyaloglar var ya işte, hani karakterlerin devamlı konuşması. Çok tatlı iş yani. Çok organik, çok detaylı dursa da insanı çok yoruyor. Oğlum oyunda 5 saniye bile sessizlik olmuyor lan. Ulan 5 saniye kimsenin konuşmadığı bir an yok. Abi devamlı konuşuyorlar. Devamlı birilerini dinlemeniz gerekiyor. Yemin ediyorum dikkat ettiğim filmlerde bu kadar konuşulmuyor. Bu konuşma işinin boku çıkmış. Oyunun başına geçtim bak, 2 saat oynadım ve dedim ki ben doydum. Elinize sağlık, görüşürüz dedim yani. Film izlemişten beter oldum en başta ya. Oyunda rahatlamamıza izin verilen bir an yok yani. Tempo hep çok üst düzeyde kalıyor. Hani bu tarz oyunlarda tempo zaman zaman düşer. Oyuncunun keşif yapacağı, sakin olarak ilerleyeceği alanlar yaratılır ki tempo tekrar yükseldiğinde heyecan artsın falan abi yok ama. Öyle bir şey yok burada yani. Ya aksiyon ya konuşma, ya zıplama ya konuşma ya da hepsi aynı anda. Guardians of the Galaxy 15 saat boyunca bir 5 saniye bile sessiz olmayı başaramıyor. Ben hayatımda insanı bu kadar yoran bir oyun görmedim. Yani bunun araştırmasını biri yapar mı bilmiyorum ama bu oyun Guinness rekoru falan kazanabilir bu konuda ya. Ciddi söylüyorum. Öyle bir kategori var mı emin değilim. Ama hiç susulmayan oyun ödülünü alabilir bu. Yapımcıların manyak gibi diyalog kastırmış olmasına büyük saygım var. Seslendirme aktörlerinin performansı bence inanılmaz derecede iyi. Ama oyun çok yorucu lan. Hadi ben ne konuştuklarına takılmayayım deseniz de oyunun bir anlamı kalmıyor. Çünkü bu konuşmaları kenara koyarsanız oyunda bir şey yok aslında. Bu da bizi oyunla ilgili en büyük probleme getiriyor. Oynanışa. İşte size videonun başına dediğim konu. Bazı insanlar bu oyunu hiç sevmeyecek, bazı insanlar bayılacak diye girdik ya. Bunun en büyük sebebi oyun hikaye tarafında 10 üzerinden 9'luk bir performans gösteriyor olsa da oynanış yönünden 10 üzerinden 5'lik 6'lık bir performans gösteriyor. Yapımcıların oyuna koymak istediği her şey düzgün çalışıyor. Fakat sorun şu ki bu oynanış çok basit ve tatmin hissi muadillerine göre zayıf bir oynanış. Oynanışın mekaniklerine bir bakalım. Nasıl oynuyoruz oyunu? Biz Star Lord olarak ateş edebiliyoruz. Yumruk atabiliyoruz yakın dövüşte. Sağa sola dodge atabiliyoruz. 3-4 tane de özel gücümüz var ama bunlar öyle havada kal, zırh aç gibi şeyler. Çok pasif özel güçler bazıları. Yani temel savaş hareketlerimiz çok kısıtlı. Ve bunun üzerine de bir şey gelmiyor ya. Tüm oyun boyunca böyle oynuyoruz yani. Hiçbir başka bir olayımız yok. Ama oyunun nasıl istediği şey zaten bizim Star Star Lord ile savaşmamız değil. Şurada gördüğümüz diğer karakterlere aktif olarak emir vermemizle alakalı. Savaş anında şu karaktere bunu yap, bu karaktere bunu yap, diğerine bunu yap diye devamlı bir emir verme halindeyiz. Aslında bir Star Lord olarak aksiyondan aksiyona koşmaktansa general edasıyla bir strateji oyunu oynarmışçasına diğer karakterlere emir veriyoruz. Çünkü bizim düşmana tek başımıza verebildiğimiz hasar inanılmaz yetersiz. Hani ben kimseye emir vermeden bu oyunu oynayıp bitireceğim derseniz oyunun zorluğunu otomatik olarak 20 katına falan çıkarırsınız. Çünkü oyunun sizden istediği şey tek başınıza aksiyona dalmanız değil, sanki özel güç kullanıyormuşçasına diğer karakterlere emir vermeniz. Aslında bu yönüyle oyun bir aksiyon oyunundan ziyade çok basit, temel bir mobil oyun gibi. Sanki böyle mobile çıkmış bir strateji oyunu oynuyormuşsunuz gibi. Yani taktik yaptığınız bir oyun aslında ama bir taktik yok yani. Sadece doğru zaman tuşlara bas, emir ver, onlar ne yapacağını bilir kafası var. Aksiyon oyuncularını memnun edecek derinlikte bir aksiyon yok burada. Yapımcıların kurdukları bu sistemde çalışmayan bir şey yok yani. Bir şey istiyorsunuz, o karakterler de pat diye yapıyor. Burada çalışmayan bir şey yok. Olay burada hani bir şeyde hata olması falan değil. Olay mantıkta. Tüm oyunu sadece bu anlattığım aksiyon şeması üzerine kurulu olması problem zaten. Oynanış tarafında derinlik bekliyorsanız, bambaşka kombolar, oyuncuyu zorlayacak challenge'lar falan böyle şeyler bekliyorsanız beklemeyin yani. İşte bu yüzden de bazı insanlar bu oyundan beklediklerini bulamayacaklar. Çünkü hikaye tarafına kapılmazsanız eğer bu oyun çok boş bir oyun olarak gelecek size. Hikayeye yakınlık hissetmeyen hiçbir oyuncu için bu oyunun bir anlamı yok. Bayağı vasat bir oyun hale dönüşüyor bu. O yüzden de oyunla alakalı değişik yorumlar görüyor olabilirsiniz. Böyle bazılarının çok sevdiğini veya bazılarının hiç sevmediğini görebilirsiniz. Bunun temel sebebi bence bu iki noktada. Hikayeyi sevenler çok seviyor, hikayeyi sevemeyenler ulan bu niye sevildi diye böyle bir şiddetleniyor. Benim için de normalde oynanış her zaman hikayenin önündedir abi. Fakat ben bu oyunu bir aksiyon oyunu kategorisine değil de bir Telltale Quantic Dream oyunu kategorisine koyuyorum. Sanki bir Detroit Become Human, Walking Dead, A Tale from Borderlands gibi görüyorum. Bu oyunlara nazaran daha yoğun bir aksiyon var Guardians of the Galaxy'de fakat oyunun vurucu tarafı oynanış tarafı değil, hikayedeki ilerleyişi. Karakterlerin kendi arasındaki geyiği, oyuncuyu diyaloglarla eğlendirmesi. Eğer sizin için bu tarz süper kahraman temaları çok itici bir şeyse, bu tarz işlere bir saniye bile olsa katlanamıyorsanız o zaman bu oyun sizlik değil. Çünkü oynanış tarafında vaat ettiği bir şey yok işte oğlum. Fakat böyle goy goy işlerle vakit geçirmeyi seviyorsanız, bir de İngilizce açısından bir derdiniz yoksa bu oyunu radarınıza alın derim. Ben cidden hiçbir şey beklemediğim bir işten bu kadar keyif ayrılarak ayrılacağımı düşünmezdim ya. Hani şu oyunun oynanışı biraz derinleşse, sallıyorum Devil May Cry kafası olsa acayip bir başyapıt olabilirmiş. Fakat oyun konuşuyoruz ve oynanış burada kritik bir konu ve bu oyunda o konuda ortalama kalıyor. Umarım bir noktada bu oyuna Türkçe altyazı falan gelir de Türkiye'de daha fazla kişi şans vermek ister. Fiyatı da düşer diye tahmin ediyorum zamanla. Şu an çünkü PC'de de pahalı. Oyunu ben YouTube'dan seyrederim, oynamam falan diyorsanız da şeye dikkat edin abi. Oyundaki müzikler muhteşem parçalardan oluşuyor. İnanılmaz klasik parçalar var ve hepsi buram buram telifli. Dibine kadar telifli. Müzikleri açarak oynayan bir yayıncı bulursanız eğer oradan direkt yapıştırın derim. Çünkü müziksiz oyunun keyfi, izleme keyfi de düşüyor çok. İşin teknik tarafından da bahsedelim. Aslında Guardians of the Galaxy ile alakalı enteresan bir şey var. Oyunun ilk yayınlanan videoları bayağı kötü <laughs> gözüküyordu. Oyunun full versiyonu çıkınca dedim ki ulan bu video ne böyle, niye bu kadar kötü bir tercih yapıp böyle video yayınlamışlar anlamadım. Oyunu PC'de oynayınca böyle Ray Tracing falan açtığım zaman bayağı bayağı güzel görüntü. Tamam böyle hani aklınız uçmuyor bilmem ne olmuyor falan ama bence görüntü kalitesi gayet iyi. Ama benim bahsedeceğim asıl olay aslında buradaki DLSS mevzusu. Nvidia'ya teşekkürlerimi iletiyorum bu videoya destek oldukları için. DLSS'i daha önce sizlere çokça anlattım.
Özellikle oyunları yüksek grafik ayarlarında oynamak istediğinizde ekran kartınızın performansını böyle oldukça yükselten bir nane bu DLSS. Yaptığı şey de basit, gerçek pikseller yerine yapay pikseller oluşturarak performans yani FPS değerini arttırmaya yardımcı oluyor. İşin güzel tarafı şu, bu teknoloji ilk çıktığı zaman hakikaten böyle bir sıkıntılıydı. Yani neydi sıkıntı dediğim şey? Yani DLSS açtığınızda oyunda böyle bulanıklaşma oluyordu, tam oturmuyordu, bir şeyler yanlış gidiyordu falan ama şu an artık Nvidia bu işte masterlaştı yani. Ben mesela oynadığım hiçbir oyunda DLSS kapalı oynadığımı hatırlamıyorum. DLSS varsa muhakkak açıyorum. Guardians of the Galaxy'de de keza aynısı oldu yani. Hani tüm ayarları fullledim. Fullledikten sonra DLSS'i kapattım. Hafif böyle bir çok ufak FPS düşüşleri fark eder fark etmez DLSS'i açtım. Açar açmaz gayet akıcı, net, temiz bir görüntü elde ettim. Guardians of the Galaxy ile alakalı teknik olarak en büyük problem, DLSS'ten bağımsız konuşuyorum, uzaktaki objelerin böyle bir anda pıt pıt diye çıkıyor olması. Ama bu DLSS'ten mi diye düşündüm. DLSS'i kapattım, hala devam ediyor. DLSS açtım, devam ediyor. Yani DLSS'ten bağımsız bir problem var burada. Onu belirtmiş olayım. Bir de bazı görsel hatalara da denk geldim. Klasik her oyun artık zaten bug'lı çıkıyor. Bunda da öyle şeyler var. Ara ara böyle garip bug'larla karşılaştım. Ama oyunumu kıracak bir hataya denk gelmedim. Teknik tarafta DLSS sayesinde performansın bu kadar yukarı çıkıyor olması oyuncular açısından her zaman pozitif bir şey. Aslında Nvidia'nın kendi kendine rakip çıkarttığı bir muhabbet bu yani. Hani bu sayede yeni ekran kartı almaya çok ihtiyaç duymadan bile elinizdeki ekran kartını uzun süreler kullanabilirsiniz. Bak bu DLSS yaygınlaştıkça, bu DLSS iyice oturmaya başladıkça, her oyuna gelmeye de başladıkça ki yakın zamanda bayağı bir oyuna çıktı. Hatta God of War'a da geleceği söylendi. Oturdukça bu sistem bize oyuncular için daha avantajlı olacak. Benim bu teknik tarafta hani ilk gösterilen video niye bu kadar kötü tercih edilmiş diye sorgulamamın sebebi şu. Oyun şu anda gerçekten hiç konuşulmuyor lan. Pazarlama açısından bir problemi var oyunun yani. İnsanlar Avengers'tan dolayı hayal kırıklığına mı uğradılar, ne yaptılar bilmiyorum ama bence bu oyun Avengers'tan çok daha üstün olmasına rağmen onun yarısı kadar bile konuşulmuyor. Daha önce çıkan bir Telltale oyunu vardı Guardians of the Galaxy diye. O da patlak çıkmıştı. Ondan dolayı mı biraz itici buluyorlar bu oyunu? Genel olarak oyunla ilgili bir pazarlama problemi var yani. Bu kadar iyi pazarlanabilecek materyale sahip bir oyunu bu kadar kötü pazarlamayı nasıl başardılar anlamadım. Bir başyapıt, bir muhteşem iş falan değil ama Avengers'ı oynayacağıma bunu bir kere daha oynarım daha iyi yani. Benim için o seviyede bir oyun. Satmayacak olmasını bir yandan üzülüyorum çünkü ben bu oyunun devam etmesini istiyorum. Yani şeyi çözmüşler herifler. Hikaye yazma bilmem ne, bunlar hani diyaloglar falan filan. Bunları çözmüşler. Oynanışı çözseler çok efsane bir şey getirebilirlermiş araya. Bu yazım kalitesine iyi bir oynanış eklendiğinde ortaya çıkacak oyunu görmek isterdim yani. Son yıllarda hiçbir aksiyon oyunda bu kadar özenli üzerine düşünülmüş bir karakter çalışması, bir diyalog çalışması görmemiştim. Bir yandan tebrik ediyorum seni Guardians of the Galaxy ama bir yandan oynanışı toparlasaydın diyorum. Böyle iki arada bir derede bitiriyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.